Neredeyse hacıların imarla ilgili revizyonun tamamını revizyona aldık biz. Ee, neden? İşte kadastro yollarıyla imar yolları, eğimden kaynaklı sıkıntılar, efendim işte bölünemeyen eğim alanları, işte Hasan Dağı var, öbür tarafta Yedi Ağaç'ta rampalar, şunlar bunlar. İmar planları e, bin dokuz yüz doksanlarla birlikte yapılmaya başlamış ama bizim bir çek etmemiz gerekiyordu. Yani bu niye yapıldı demiyorum ama çek edilmesi gereken bir konuydu. Ciddi manada biz e, ve yaklaşık bir işe alıyorsunuz, bir yılı aşan bir e, süreci yaşıyorsunuz.
Periyot var.
Yani bunun büyükşehir tarafı var, ilçe meclis tarafı var. Pandemi ile başlayan depremle daha da artan bir müstakil yapılaşma. Biz elimizden geldiğince müstakil yapıların kontrol altında olmasına çalışıyoruz. Niye? E, yolun, gazın, suyun, elektriğin çok daha seri bir şekilde alınabilmesi. Bir de bizim en büyük problemimiz e, yapılaşma bu şekilde e, var olan yapılaşma pandemi ve depremle birlikte hızlanınca e, siz yolu yapıyorsunuz, arkasından işte yanında e, üç tane boş parsel var, beş tane boş. Bunlar işte altyapıdan tekrar yararlanacak, su alacak, gaz alacak tekrar.
Su alacak, gaz alacak vesaire yapacak.
Biz biraz da parkeye dönmeye başladık. En azından sökmesi takması daha kolay olsun. Asfaltın kesimi tekrar bakımı onarımı biraz daha hem maliyet noktasında hem de e, yama noktasında sıkıntı oluyor falan diye.
Yamalanacak falan sıkıntılanıyor.
Ama güzel olan şu, biz vatandaşlardan hep olumlu dönüş alıyoruz. Neden? E, parsel çalışmalarıyla beraber biz insanların işini kolaylaştırmaya çalıştık. Yani e, orada pandemi ve depremde ilçemize gelen e, ruhsat sahiplerinden biliyoruz ki Hacılar kökenli olanların sayısı daha az. İşte bağ duvarı meselesi, parsel duvarları bizim işimizi kolaylaştırıyor işin doğrusu. İnşallah bu süreç daha da hızlanacak, daha da iyi seviyeye gelecek. Biz revizyonu e, yıl sonu itibariyle bitireceğiz. Ocak, Şubat olur herhalde. E, gelen parselizasyon taleplerini de bekletiyoruz. Çok da acele etmiyoruz çünkü sırada bekleyen, yol açılmasını bekleyen, işte ruhsat için başvurmuş, inşaatına başlayacak vatandaşlarımız var. Onların da anlayışına teşekkür ederim. Çok yoğun bir ilgi var. E, bu da bizim hem nüfusumuzun artmasına hem de gerçekten güzel insanlar. Yani çünkü Hacılar güzel, Türkiye güzel, Kayseri güzel. Güzel insanların ilçemizde daha çok e, var olması bizi mutlu ediyor. İmar çalışmaları çok çok önemlidir bir ilçenin yol alması noktasında. İmar çalışmasında çok ciddi yol alındı. Gerek o sanayi parsellerinin oluşması, gerekse revizyon çalışmaları, gerekse on beş on altı uygulamaları, on sekiz uygulamaları gerçekten ilçemize değer katıyor.